Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve la nazire lehu ve la misale leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du feya ibadallah. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettegav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bedi'us semavati vel ard. Ve izâ gada emran fe innemâ yegûlu lehu kun feyekûn. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Dergide okuduğum bir hikayeyi size kısaca söyleyeceğim. Zihinlerimiz birazcık zindeleşsin. İmam-ı Azam'ı hepimiz duymuşuk. Hepimiz az çok biliriz. Kamil insan. Fakat insan tabiatına kıskançlık yerleştirilmiş. Farklı duygular verilmiş. İşte böyle farklı duygulardan kıskançlık duygusu çok kabarık olan birisi İmam-ı Azam'ın şöhretine hep kıskanıyormuş. Onu övdükçe, insanlar onu övdükçe o yerinde duramıyor, kızıyor. Nihayet nevri dönmüş. Bir gün caddede İmam-ı Azam'ı görmüş. Arkasından başlamış kötü kötü söz söyleme, kötü kötü söz söyleme başlamış. İmam-ı Azam önden gidiyor, hiç cevap vermiyor. Gidiyor, gidiyor derken İmam-ı Azam evinin önüne gelmiş, dönmüş. Birader, burası benim evim. Yürümemi istersen biraz daha gideyim. Yani bitmediyse bu şeylerin, söyleyeceğin kötü sözler bitmediyse biraz daha yürüyeyim. İstersen buyur bir çay kaynatayım veya süt içireyim. Evimde söyleyeceklerini devam et. Ama burası benim evim, artık daha yürüyemeyeceğim demiş. Burada kalacağım. İstersen gideyim. Adam şaşırmış. Allah senin müstahakını versin demiş. Ben hakikaten böyleymişsin sen. Böyleymişsin. Beni bağışla demiş ya, bağışla. Bu fazilet ve kemal örneğidir. İnsan tabiatındaki farklı duygular peygamberler vasıtasıyla bir arazi alırsınız, farklı ağaçlar vardır o arazide. Aşılanması gerekenleri aşılar, ahlatları armut aşılarsınız. Diğer delice zeytinler vardır, normal zeytin aşılarsınız filan.
O arazideki farklı, çok fazla işe yaramayan bitkileri işe yarar hale sokarsınız. Peygamberler de yeryüzüne gelmişler. Bu yeryüzünde bizler la teşbih diyelim ama az çok benzerliğimiz var. Ağaçlar, bitkiler, nebatat gibiyiz, aşı yapmışlar. Kimilerine bu aşı tutmuş, kimilerine tutmamış. İşte tutmayan insanlar görüyoruz ama tutmayan kişilere biz dua edelim de Allah hidayet versin, köklerine su dökmektir onların köklerine. Kahrolsun diye dua ettik mi hepsi yansın yok olsun demektir ama böyle bir duaya alışmamak gerekiyor. Devamlı hayırlarına, yani hayırlarına derken hidayetleri için dua edelim ki bu aşı tutmayanların kökleri kurumasın. Bu insanlara ileride faydamız dokunur, biz gider belki anlatırız falan derken peygamberin aşısı tutabilir. Böyle düşünmek lazım. Peki o zaman bakın bu binayı inşa edecek, bu cami inşa edilirken birçok camiler gezildi, görüldü, model arandı, model arandı. Modelsiz olmaz mı? Güzel şeyler modelsiz olmaz, çirkin şeyler de güzel, modelsiz olmaz. Çirkin şeylerin modelini, çirkin şeylerin modelisti şeytan aleyhillanedir. Hep çirkin şeyleri insanlara güzel gösterir. Burunlarından alır tutar, götürür, sürükler. O kendisi için böyle süslediği, yani o kişi için süslediği şeyler kendisine güzel görünür, aldanır adam. Güzel şeyler model ister. O modelle insanlar güzelleştir. O modelle insanlar sanatlarını güzelleştirirler. O modelle insanlar düşüncelerini güzelleştirirler. Sözlerini güzelleştirirler. Davranışlarını güzelleştirirler. Bu modeller peygamberlerdir. Allah Celle Celaluhu insanlar için örnek yaratmış, önder yaratmış. Allah'a ve ahirete inanan insanlar için peygamberde güzel örnekler vardır. Sözünde güzel örnekler vardır. Davranışlarında güzel örnekler vardır. Örneksiz bu Allah Celle Celaluhu, bu Allah derken buyu kainata koyacaktım. Yanlış, bu Allah yanlış olur, doğru olmaz pek. Allah Celle Celaluhu kainatı yaratırken neyi örnek aldı? Almaz o. <laughs> Onun örneğe ihtiyacı yok. Bedi'us semavati vel ard. Semavat ve arzı örneksiz yarattı. Ve izâ gada emran, o bir iş murad ettiği zaman, bir şey murad ettiği zaman en yegûle lehu kün. Ona kün demesi kafidir. O kün ol dedi mi oluverir. Örnek bizler için. Öyleyse peygamberleri mükemmel insan olmamız için, İmam-ı Azam gibi peygamberi, ashabı kendisine güzel örnek aldığından ötürü fazilet ehli, fazilet sahibi olabilmemiz için mutlaka salih, faziletli, güzel insanları kendimize örnek alacağız. Peygamberler bütün insanlık için örnektir. Bir tane misal ve bitiyor.
İtikaf, Ramazanlarda hani itikafa giriyorlar. Bir köyde birisi giriyor, bir şehirde birisi giriyor. Sünnet itikaf. Ramazan'ın son 10 gününde. Fuzuliyattan uzaklaşıyor insanlar biraz. Allah'la baş başa kalıyor. Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunuyor. İnsanlığın daha çok böyle iyiye, güzele yönelmesi için düşünce üretiyor. Orada tesbih çekmiyor. Lak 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 böyle tesbih çekmiyor. Tesbih çekmek için çekilmiyor oraya. Düşünce üretiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hira mağarasında tesbih mi çekiyordu? Hayır. İnsanlığın içinde bulunduğu hali düşünüyor. Allah'ım bu nasıl çözülür? Bunları düşünüyordu. Onun için itikafa girenler de aman biz yemiyoruz, içmiyoruz böyle kendilerini evliya zannetmesinler. Bu tip düşünceleri geliştirebiliyorlar, üretebiliyorlarsa, çoğaltabiliyorlarsa itikafa girsinler. Elden ayaktan sütten kesilmiş adam bakıyorsun itikafa giriyor, herkes ona yemek taşıyor ondan sonra artık. Neden? O orada dua ediyor. Dua ediyor. Biraz çok tuttuğunu koparan bir güçlü adamı koy ki orada düşüncesi de güçlü olsun. Evet, itikafa da böyle insanlar girmeli. Şimdi Efendimiz itikafta. O Ramazan'ın son 10 gününde hep itikafa giriyormuş. Bir gün Safiye radıyallahu anha validemiz yemek getirmiş, halini hatırını sormaya gelmiş. Çok duygulanmış Peygamber aleyhisselam. Safiye validemiz biliyorsunuz Hayberli, Harun peygamberin sülalesinden. Sonra Efendimiz konuşmaları bitmiş, yemeğini yemiş, tabaklarını vermiş, Safiye anamızın eline tabağı vermiş. Çıkıyorlar, çıkıyorlar, uğurluyor, uğurluyor. Gideceği yere yakına kadar uğurluyor hanımını. Bu bir nezaket bakın. Karşıdan sahabelerden kimseler geliyormuş. Bu Safiye ananız, bu Safiye ananız diyormuş. Hayırdır ya Resulallah, sizin yabancı kadınlarla dolaşacağınızı mı düşüneceğiz biz? Yo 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 yo, siz düşünmezsiniz de şeytan içinize vesvese sokar. Ya peygamberin yanındaki kimdi acaba demeye başlarsınız. Kimdi acaba demeye başlarsınız diyor peygamber. Yani hem çevresindeki bir takım zan doğurabilecek şeyleri yatıştırıyor, bir de hanımına o kibarlığı, o nezaketi gösteriyor. Bu ne kadar güzel bir uygulamadır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ahlakını da almalıyız. O zaman pazarda, yolda, sağda solda bakıyorum. Gençler bebeklerini hanımlarına veriyorlar, hanımları taşıyor. Bebekleri hanımları taşıyor. Bizim köylerde ayıplanır belki. Mehmet Hoca bizim köylümüz. Belki bizim köylerde ayıplanır, erkek çocuk mu taşır, şu mu taşır, bu mu taşır diye ama değil. Peygamberin yaşam tarzı bu. Sözüyle bize örnek, davranışıyla bize örnek, düşüncesiyle de bize örnek. Herkes için güzel şeyler düşünmeliyiz. Çok teşekkür ederim dinlediniz ama örneksiz icat eden Allah'tır.
Örneksiz icat eden Allah'tır. Öyleyse bütün Allah'ın dışındaki varlıklar örnek alma durumundadırlar. Efendimiz örnek aldı mı Cebrail'i kendisine örnek aldı. Namaz şöyle kılınır deyip geldi Kabe'de ona örnek oldu Cebrail Aleyhisselam. Demek ki örneksizlik Allah'a mahsus. Güzel şeyleri kendimize örnek alacağız. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan.